yirmi yıllık tecrübesi ve hizmet kalitesiyle dünyanın en ünlü ve en çok tercih edilen motosiklet aksesuarlarını Türkiye'de motosiklet tutkunlarıyla buluşturan firmanın sahibi Hüseyin Canpolat anlatıyor.
Ben Hüseyin Canpolat, Vipmoto'nun sahibiyim. Aynı zamanda Kordon Grup, şirketler grubumuz var. Gümrük ve lojistik şirketimiz var. Türkiye'nin yedi ilinde mevcut halde çalışıyor. Onun, onun dışında zeytinyağı işletmelerimiz var. Zeytincilik markamız var. Kordon ve Mehtap markasıyla. Bin dönümün üzerinde bir zeytin, zeytin arazilerimiz var. Bununla birlikte de e, en çok önem verdiğimiz, son dönemde sektörde çok üst düzeylere doğru ilerleyen e, motosiklet sektörü, gümrükçülükten kaynaklı tecrübelerimiz, orada yaşadığımız yirmi beş yıllık birçok firmanın işlemlerini yapıyoruz. E, bu sektöre bizim yatırım yapmamızı sağladı. Yaklaşık on bir yıldır da Vipmoto olarak faaliyetteyiz. Şu anda İstanbul'da üç mağazamız, İzmir'de üç mağazamız bulunmakta. Amacımız bunları diğer büyük şehirlerimize de açmak, aynı zamanda franchise ile bu ağımızı genişletmek, büyütmek istiyoruz. Amacımız motosiklete dair her şeyin Vipmoto'da bulunduğu noktalar yaratmak. Şu anda bunu sağlıyoruz. Bugün de güzel bir gün e, fuar için. Müşterilerden güzel tepkiler alıyoruz. Şu anda buradaki enerji bizi çok mutlu etti. Sektörün de e, diğer reyonlarda gördüğümüz üzere çok ciddi yatırımlar var e, sektöre. Çok ciddi oyuncular, çok ciddi firmalar e, bu işin içerisinde. E, sektör hak ettiği yeri yakalamaya başladı. Dünyanın her yerinde motosiklet bir kültürdür. Son üç dört yıldır da Türkiye'de bu gerçekleşti. Bu da hem ülkenin dış ticaret açığına hem de insanların mutlu sürüşler elde etmesini sağladı. Biz de buralarda katkımız olursa bu sektörde, mağazacılıkta bunun liderliğini e, yapmak istiyoruz. Bütün yatırımlarımız bu yönde. Tek hedefimiz var, motora dair her şeyin Vipmoto'da buluştuğu bir e, zincir ağı yaratmak.
Motosiklet severlerin her türlü giyim, aksesuar gibi ihtiyaçlarını ve taleplerini karşılamak için sektördeki yenilik ve gelişmeleri yakından takip eden firma, satış ve satış sonrası hizmetlerde müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutarak öncü firmalardan biri haline gelmiştir.
Öncelikle e, Türkiye'de e, çok ciddi, sağlam, güçlü toptancılarımız var. Biz onlarla da birlikte çalışıyoruz. Onların malları burada bizim mağazalarımızda bulunmakta. Piyasada aranan güçlü markalar birçok bütün mağazalarımızda bulunmakta. Bununla birlikte de yurt dışından getirdiğimiz çok güzel markalarımız var. Bunlar dünya markaları: Ruroc, Asmax kulaklık, e, Origin e, kaskları. Ondan sonra Road Life, Road Life kendi markamız olan kilitlerimiz. E, bunları arttırmayı düşünüyoruz. Burada kalite, devamlılık, müşterinin e, arkasında durmak, yanında durmak, bununla ilgili e, malla, mallarla ilgili malın arkasında durmak. Vipmoto'nun temel hedefi bu. Her geçen gün e, ürün yelpazemiz genişliyor. Stok olarak baktığınızda, mağazanın içerisinde mal grubu olarak baktığında bizim mağazalarımızda bir hedefimiz var. Müşteri geldiğinde her şeyi bulmalı, görmeli. Biz bunu sağlıyoruz. Burada da bunu yaratmak için bu fuara katıldık. Müşteriyle Vipmoto'nun bakış açısını entegre etmek, onlara hissettirmek için varız. İki yıldır katılıyoruz. E, geçen yıldan yaklaşık üç kat daha büyük bir standımız var. E, Tepkiler de çok güzel. Mutluyuz.
Hüseyin Canpolat, en üst segment ürünlerden orta segment ürünlerin bulunduğu nadir mağazalardan biri olduklarını belirtiyor.
Vipmoto en üst gruptan orta segment grubuna kadar kısmen alt, hepsinin bulunduğu nadir e, mağazalardan bir tanesi. Burada kişilerin bütçelerine göre ama kaliteden ödün vermeden, güvenlikten ödün vermeden bir ürün yelpazesi var. Dolayısıyla Vipmoto her bütçeye hitap eden, malının arkasında duran, satış sonrası hizmete önem veren, müşteri memnuniyetine önem veren bir yapı içerisinde büyümesine devam ediyor. İnşallah daha iyi noktalara geleceğimizi düşünüyorum. Yeni mağaza açma düşüncelerimiz var diğer illerde. Şu anda İstanbul'da ve İzmir'de faaliyetteyiz.
Hüseyin Canpolat, Türkiye'deki motosiklet sektörünü değerlendiriyor.
Türkiye'de dünya ortalaması yüzde on beştir, dünya ortalaması motosiklet kullanımında on iki on beş arasıdır. Türkiye'de bu oranın yirmi yirmi beşlere çıkması gerekir. Neden derseniz, Türkiye büyük bir nüfus, yüz milyona yaklaşmış vaziyette yabancı e, misafirlerimizle birlikte. Bunların toplamına baktığınızda yirmi ilde yüzde seksene yakın nüfus yaşamakta. Dolayısıyla trafiğin olduğu bir yerden bahsediyoruz. İstanbul'da yirmi beş milyona yakın bir insan, insan kitlesi yaşıyor.
Ve dolayısıyla buradaki oranlara baktığımızda e, bunun yirmi milyonlara kadar gelme ihtimali olduğunu varsayarsak bugün toplamda beş altı milyon kullanıcı var. Pazarın her geçen gün daha büyüyeceğini gösteriyor. E, burada da e, bu işi doğru yapanlar, müşteriye ile bağını iyi kuranların daha iyi noktalara geleceğini düşünüyoruz. Biz de aksesuar sektörü olarak müşterilerimize bu hizmeti sunma hedefindeyiz.
Hüseyin Canpolat, özellikle pandemiden sonra motosiklete olan ilginin arttığından bahsediyor.
İlgi arttı de demek e, hafif kalır, resmen e, patladı diyebiliriz. Çünkü insanlar yaşamın ne kadar değerli olduğunu anladı. Ya bir motosiklet kullanıcısı elli cc ile başlayıp yukarı doğru gider. Eğer bunu bir de ileri sürüş eğitimiyle sağlamışsa bunun sonu yok zaten. Dolayısıyla hem daha ucuz hem de trafiği sıkıntıya sokmadan yaşam kalitesini yüksek seviyeye çıkaran bir yapıdan bahsediyoruz. Yani motor kullanan bir kişinin motoru bırakma ihtimali çok büyük bir kazadan sonra olabilir. Biz de inşallah bunların olmaması, ileri sürüş eğitimleri alarak, doğru güvenlikli ürünler kullanarak, yani kaza esnasında ufak sıkıntılar atılacak e, ürünler buraya getiriyoruz. Dolayısıyla bu sektörümüz kullanıcılar için artık sonu gelmeyen, daha da ileri gidecek bir yapıya e, gideceğini tahmin ediyorum.
Hüseyin Canpolat, satmış oldukları ürünlerde güvenliğe verdikleri önemden bahsediyor.
Dünyada artık e, bu tip ekipmanların C standartları var. Biz de e, bunları çok iyi biliyoruz diğer e, sektördeki tecrübelerimizden dolayı. Bizim mağazalarımızda C standartlarına uygun olmayan, kalitesiz, fiyat performans ucuz olan ürünler satılmaz. Bizde önemli olan güvenliktir. Güvenlikten sonra fiyat performans olur. Dolayısıyla kullanıcıların doğru ürün kullanması, kesinlikle doğru ürün kullanması ve ürün kullanması gerekmekte ve doğru ürün kullanması gerekti. Bunlar sağlandığında motosiklet sektörü çok dinamiktir. Motosiklet sektörü bir sanayidir. Sadece özel hayatla sınırlandırmamak lazım. Bugün birçok aile vatandaşlarımız ikinci işleri olmuştur motosiklet. Part time çalışarak. Çocuklar, anneler çocuklarını okula götürmektedir. Yani ondan sonra insanlar bireysel olarak canı sıkıldığında biraz dolaşıp o stresini gün içerisinde stresini atabilmektedir. Yani motosiklet öyle bir konuma gelmiştir ki insanlıkta bugün aile olarak hiç tahmin etmediğim arkadaşlarım çocuklarını ileri sürüş eğitimleri alarak motosiklet sektörüne ehliyetlerini aldırtarak sokmaktadır. Kaçınılmaz bu. Dolayısıyla biz ebeveynler çocuklarımızı ileri sürüş eğitimleri de aldırtarak doğru öğretmenlerle e, buradaki sistemin içerisine dahil etmemiz lazım.
Hüseyin Canpolat, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Önce devletimize şunu söylemek isterim. E, devletimiz bunu artık e, bir devlet politikası olarak almalı. Çünkü yollarımız dar, yollarımız az. Dolayısıyla e, bu, e, bunu burada sektörün önünü açmalı. Trafik, e, motosiklet otoparkları koymalı yollara. Motosiklet otoparkları araba otoparklarından daha küçük. Dolayısıyla insanları motosiklet kullanıma daha çok teşvik etmeli. E, büyük şehirlerin, dünyadaki bütün büyük şehirlerin olmazsa olmazı budur. Vatandaşlarımızla mutlaka motosiklet kullanıcıları ileri sürüş eğitimlerini almaları, iki tarafında e, otomotiv kullanımında, motosiklet kullanımında birbirine saygılı olmasını temenni ediyorum. İnşallah böyle güzel sürüşler hep beraber e, sağlarız.